Bir önceki dersimizde Meta'nın kurulumlarını ve entegrasyonlarını yaptık ve Meta'nın araçlarının arayüzlerini tanıdık. Bugün ise kampanyalarımızı çıkmadan önce hedef kitleler belirleyeceğiz. Yani reklamlarımızı kime göstereceğimizi detaylı bir şekilde öğreneceğiz, inceleyeceğiz. Şimdi burada teorik olarak nelere bakacağız? Ee, hedef kitlelerimiz neyden oluşuyormuş? Özel hedef kitleler, benzer hedef kitleler ve kaydedilen hedef kitleler. Bugünün dersinde bu hedef kitleler nasıl oluşturulur? Reklam kampanyasında nerede gösterilir? Yapay zekayı kullanarak hedef kitleleri nasıl bulabiliriz? Bunları öğreneceğiz. Detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Şimdi reklam yöneticimizi açtığımızda sol taraftaki menüden hedef kitlelere tıklıyoruz. Bizi bu sayfaya yönlendirecek. Şimdi gördüğünüz gibi bu sayfada ben bir dünya hedef kitle oluşturmuşum. Birebir danışmanlık yaparken bunları formalite icabı oluşturduk. Şimdi sizinle de bu hedef kitleleri nasıl oluşturacağız bunlara bakalım. Şimdi sol üst taraftaki hedef kitle oluştur butonuna tıkladığımızda üç tane buton çıkıyor. Birincisi özel hedef kitle, ikincisi benzer hedef kitle, üçüncüsü kaydedilen hedef kitle. Özel hedef kitle dediğimiz aslında Meta'nın kendi araçları içerisinde, kendi ekosistemi içerisinde sizinle etkileşime geçmiş veya size dokunmuş e, müşterileri bulup getiriyor. Bunlar kimler olabilir? Sizden alışveriş yapmış olanlar olabilir veya sepete ekleme yapanlar olabilir veya sizin profilinizi ziyaret edenler olabilir veya size mesaj gönderenler olabilir veya size form dolduranlar olabilir. Form bilgilerini dolduranlar, gönderenler olabilir. Bunlar özel hedef kitle olarak bizim karşımıza çıkıyor. Aslında Meta'da bizimle iletişime geçmiş, etkileşime geçmiş kişileri Meta ne yapıyor? Bize getiriyor. Özel hedef kitlelere tıkladığımızda karşımıza bir pencere açılıyor. Özel hedef kitle kaynağı seçin diyor. İşletmenize veya ürününüze ilgi göstermiş olan kişilerle bağlantı kurun diyor. Şimdi burada kaynaklarımız var bizim. Bu birinci kaynağımız neymiş? İnternet sitesiymiş. Şimdi biz bu internet sitesine baktığımızda ileri dedim ben. Karşımıza tekrardan bir pencere açıldı. Önceki derslerde oluşturduğumuz veri setleri burada karşımıza çıktı. Ben kendi aktif olan veri setimi seçiyorum. Bu veri setin içinde neler olduğunu zaten siz biliyorsunuz. Piksel, dönüşümler A P I'si, işte kataloglar falan. Şimdi buradaki olaylara bir bakalım. Burada neymiş birinci olayımız? Seçili olarak gelen olay. E, tüm internet sitesi ziyaretçileri, işte benim pikselimin web sitemden aldığı veya dönüşümler A P I'sinin e, web sitesinden aldığı verileri ne yapıyor? Bana getiriyor. Mesela tüm internet sitesi ziyaretçilerini bana getirebiliyor. Ben hatta burada günde belirleyebilirim. Ne yaparım bunu? doksan yaparım. Artık ne kadar belirleyeceksem, dilersem yüz seksen yaparım. Siz nasıl uygun görürseniz. Belirli internet sitelerini ziyaret eden kişiler diyor. Bakın burada e, U R L'leri ben verebilirim. Ne yaparım burada? Ürünler olabilir veya katalog olabilir. Sadece linkteki bazı e, kelime öbeklerini getirebilirim. Mesela meta kampı içerisindekileri getir diyeceğim ben buna. Diyeceğim ki U R L e, Meta kampı dedim burada. Bakın benim web adresimden sonraki kısmı aldım. Diyorum ki Meta kampını ziyaret edenleri getir diyorum bana. Mesela böyle bir şey yapabilirim. Bunu kapattım. Bunu kullanmıyorum ben genelde. E, tüm internet sitesi ziyaretçilerini çekebilirim. E, burada ne yapabilirim? Benim diğer bir olaylarım var. İşte page view, sayfa görüntülenmesi, view content, içerik görüntülenmesi, initiate checkout ise ödemeyi başlatanlar, add to cart, sepete ekleme yapanlar, purchase, satın alanlar, e, login success, başarılı bir şekilde benim web siteme giriş yapanlar, e, üye oluyorlar zaten. E, oradan giriş yapanlar, ondan sonra complete registration, kaydı tamamlayanlar, e, lead var, form dolduranları ben getirebilirim istersem. Add payment info ise ödeme bilgisi ekleyenler. Bakın ben bunların hepsini ne yapabilirim? Veri setlerimden ben bu kişileri getirebilirim. Ben bu hedef kitlelere ayrı ayrı kampanyalar ya da reklam setleri oluşturabilirim. Tabii bu daha iyi anlamanız için söylüyorum. Bunu böyle yapmayacaksınız. Bunu bir strateji üzerinden kurgulayacağız. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki olayların hepsini ben ayrı ayrı hedef kitle olarak belirleyebilirim. Mesela purchase dedim. Bunlar nedir? Sıcak kitledir. Ben buradaki e, daha önce benden satın alma alım yapan kişilere reklamlar çıkabilirim. Başka ürünlerimin satın almalarını sağlayabilirim. Şimdi bunlara ben ne diyeceğim? yüz seksen gün yüz seksen gün alışveriş diyeceğim. Meta'daki karşılığı alışveriştir. Mesela burada ben ne yapabilirim? Hedef kitle oluştur diyebilirim. Hedef kitlenize isim vermeden hedef kitle oluşturamazsınız burada. Ee, burada karşıma benim üç seçenek geldi. Buraya tıklayıp reklam oluşturma kampanyalar kısmına gidebilirim. Ya da başka bir özel hedef kitle oluştur deyip yine kaynakları seçebilirim. En yukarıda da benzer hedef kitle oluşturun kısmı var. Bakın buna şimdi girmeyeceğim. Siz bir hedef kitle oluşturduktan sonra da benzer kitle oluşturabilirsiniz. Ya da bu benzer hedef kitleleri daha sonra da oluşturabilirsiniz. Ben şimdilik bitti diyeceğim. Sadece bu kısımda özel hedef kitleleri anlatacağım. Burada araya giriyorum ve şunu da göstermeden geçmek istemiyorum. Şimdi biz burada olaylarda tüm internet sitesi ziyaretçilerini ekledik diyelim. Bunun dışında kişileri hariç tut deyip ben burada sepete ekleme yapanları dışarıda bırakabilirim. Yani tüm internet sitemi ziyaret edenlerin arasından sepete ekleme yapanları, add to cart yapanları, sepete ekleme yapanları hariç bırakarak aslında ne yapabilirim burada? Benim siteme girip sadece ürünümü inceleyen ama sepete ekleme yapmamış kişileri de buraya ekleyip alışveriş yapmaya teşvik edebilirim. Özel kampanya yaparak bu insanları alışverişe teşvik edebilirim. Hatta burada kişileri hariç tut deyip mesela bunların içerisinden lead bırakanları da dışarıda bırakarak sayfa görüntülenmesi yapıp Bana lead göndermeyen, işte potansiyel müşteri formu göndermeyen kişileri dışarıda bırakıp artık burada bunu mesela kaldırdım. Potansiyel müşteri formu doldurmasını istediğim kişilere de tekrardan bu şekilde ben reklamlar çıkabilirim, kampanyalar düzenleyebilirim. Artık burada kendi stratejinizi buradaki olaylarınıza göre belirlersiniz. Uygulama hareketlerine bakalım. Bu da Google Play için, App Store için uygulama oluşturdum diyelim. Benim bir uygulamam var. Onun için ne yaptım? Bir veri seti oluşturdum. Bakın hemen buraya geldi. Benim uygulamamın ismi diye bir e, veri seti oluşturmuştum. Burada mesela benim bir uygulamam var ve bu uygulamayı açan herkese ben tekrardan reklam çıkabilirim. Ya da ne yapabilirim? En aktif kullanıcıları çıkabilirim. Alışveriş tutarına göre kullanıcıları ben burada belirleyebilirim. Hatta ne yaparım? Uygulamayı açan herkes derim. otuz gün dahil et derim. Ya da hariç tut derim. Bakın bunu kaldırırım. Hariç tut derim. Aktif kullanıcılardan çıkarırım. Yani burada ne yaparım? Aktif olmayan ama uygulamayı açan kimselere ben reklam çıkarırım. Hem böylelikle ne olur? Benim uygulamamdaki hareketlilik artmış olur. Belki mağazada daha fazla ön plana çıkarılabilir. Böyle bu tarzda bir e, strateji belirlenebilir. Müşteri listesi de çevrim dışı olaylardan biz e, müşteri ekliyorduk ya manuel olarak. Örneğin kapıda ödeme yapan kişileri ne yapacağız? Biz kapıda ödeme yapmayıp ürünü geri çevirenlerden ayıracağız. Yani kapıda ödeme seçeneği sunduklarımızdan başarılı satış gerçekleştiren müşterileri mesela biz buraya ekleyebiliriz. İleri dedim. Bakın burada ben ne yapabilirim? Bakın dosyası şablonunu indir dedim. Burada ileri dedim. C S V dosyası olarak yükleyebilirim. Bunu ben ne yapmıştım? Zaten göstermiştim. Aynısını siz burada bu aşamada yapıyorsunuz. Buna tekrardan girmeyeyim. Geri geliyorum. Çevrim dışı hareketler. Bu da ne yapıyorduk? Bizim yüklediklerimizden geliyordu. Bakın ben çevrim dışında yüklemiştim buradaki müşterileri. Buradaki çevrim dışı veri setinden ben müşterilerime ne yapabilirim? Tekrardan reklamlar çıkabilirim. Katalog kısmı var. Bakın tişört kataloğunu eklemiştim buraya. Bakın burada all products, bütün ürünlerim var diyor. Ne diyor? Ürün setinizdeki ürünleri görüntüleyenler diyor. Bakın sonra ne yapabilirim? Bu ürünleri sepete ekleyenler, ürünü satın alanları ben buraya koyabilirim. Ee, ürünü görüntüleyenler veya ne yapabilirim? Sepete ekleyenler. Bunları ne yapıyor? Ee, bir küme olarak alıyor. Bakın bunları ben ne yapabilirim? Hedef kitleyi ne yaptım? Ee, otuz gün belirledim bunda. Bunu da otuz gün belirledim. Bunların süresini kısa tutarsanız sizin için daha iyi olur. Çünkü bu kişilere zaten sizin bir aktif kampanyanız olacak. Bu ılık kitlelere, sıcak kitlelere sizin sürekli reklamları çıkıyor olmanız lazım ki ne yapsın? İşte soğuk kitlelerde sizi gören kişilere hemen birkaç gün içerisinde tekrardan reklamlarınızı görmenize yarar. Bu günler bu yüzden önemli. Siz bunları tabii ki de deneme yanılma yoluyla bulabilirsiniz ama benim tavsiyem otuz gün olarak tutmanız. Kataloglardan da hedef kitlesini bu şekilde oluşturuyoruz. Dönüyorum. Şimdi meta kaynakları var. Video var.
İleri dedim. Benim videomla etkileşime geçmiş kişileri ben burada ne yapabilirim? Ayıklayabilirim. Mesela videomun üç saniyesini görüntüleyen kişiler, on saniyesini görüntüleyen kişiler veya on beş saniyesini görüntüleyen kişiler. ThruPlay diye geçiyor. Ben genelde bunu kullanıyorum. ThruPlay kullanıyorum. on beş saniye bir kişi benim videomu izliyorsa demek ki benim ürünüme veya hizmetime ilgi duyuyor demektir. Şimdi genelde insanların dikkat süresi ne diyorduk? yedi saniye diyorduk. Kimisi beş saniye diyor, kimisi üç saniye diyor. Yani süre aslında on saniyeden kısa. Şimdi on saniyeden uzun bir süre sizin videonuzu izlediyse, hele ki on beş saniye izlediyse bu gerçekten sizin ürününüze ya da hizmetinize ilgi duyuyor olabilir. Burada ben neyi kullanırım? Bunu kullanabilirim. Ya da bu bunların içerisinde yüzde elliyi de kullanabilirim. Ya da yüzde doksan beşini de kullanabilirsiniz. Ben benim favorilerim bu üçü. Ee, on beş saniye, elli, yüzde elli ve yüzde doksan beş. Şimdi on beş saniyeyi açtım. Şimdi bu on beş saniyeyi izleyen kişileri bana nereden getirecek? Hemen bunun yanında videolar seçim var. Bakın buradaki linke tıkladım. Hemen karşıma başka bir pencere açıldı. Şimdi ben dilersem Facebook sayfamdan istersem videolarımı ne yaparım? Getirebilirim. Dilersem ne yaparım? Instagram sayfamdan getirebilirim. Bakın Instagram sayfamda paylaştığım içerikler burada çıktı. Dilersem ben bu videoları seçerim. Bu videoların içerisinden on beş saniye ve üzerini izleyen kişileri ne yap derim? Bana getir, benim reklamlarımı bu insanlara göster derim. Ya da ne yaparım ben? Daha önce çıkmış olduğum reklam kampanyaları içerisindeki videoları izleyen kişilere ben bunları çıkabilirim. Bakın kampanyaya tıkladım. Burada benim daha önce oluşturduğum kampanyalar geldi. Tabii ki de şu anda ben buraları blurluyorum. Bunların içerisinden İstediğimi seçebilirim. Bütün kampanyalarınızı seçin ve oradan çok izlenme almış videolarınızı seçin derim. Bakalım şimdi. Buradan bir kampanya seçiyorum. Bakın bu kampanya içerisinde ne varmış? dört tane video kreatifi kullanmışım ben. Bunları ne yaptım? Seçtim. Ya da içlerinden en çok iki tane izlenmiş olanı ne yaptım ben burada? Seçtim. Bakın üç saniye izlenmiş olanlar çıkıyor karşınıza. on beş saniye değil. Bunların içerisinde bu rakamlar da düşecektir. Bundan dolayı ne yapacaksınız? Buradaki videoları olabildiğince dolduracaksınız. Bunun bir rakamı yok. Bana sormayın işte ne kadar doldurabiliriz gibisinden. Doldurabildiğiniz kadar doldurun. Bakın bu kampanya içerisinde de yine aynı videoları koymuşum. Bunların hepsini kontrol ediyorum. Bakın bunların hepsini kontrol ediyorum. Geri geldim. Şimdi ben burada ne yaptım? Daha önce çıkmış olduğum reklam kampanyalarımın içerisindeki kreatifleri buraya ekledim. En çok izlenenleri ekledim buraya. E, hepsini eklemedim. E, ne yaptım? Onayla dedim. E, ondan sonra üç yüz altmış beş gün dedi. Buradaki rakamı yüksek tutabilirsiniz. Ben yüz seksen gün olarak tutacağım. Hedef kitle adı olarak ne yapıyorum? Günü belirledim.
Ondan sonra neyi belirledim? on beş saniye dedim. on beş saniye. Ya da burada ne yapabilirim? Triple A dedim. Ne yaptım? Kampanya dedim. Kampanyalarımın içerisinden seçtim ya videoları. Kampanya dedim. Eğer Instagram içerisinden seçseydim bunu da Instagram olarak kaydederdim. Bunları ayrı ayrı sizin de oluşturmanız gerekiyor. Şimdi ben bu hedef kitleyi oluştur dedim. Tabii ki de siz ne yaparsınız burada? Şimdi atıyorum yeni kampanyalar oluşturdunuz. Bir ay yeni reklam kreatifleriyle reklamlarınız yayınlandı. Buraya gelip bunları güncelleyebilirsiniz ya da yeni bir hedef kitle oluşturabilirsiniz. Şimdi tekrardan bu hedef kitleyi oluşturduktan sonra karşıma ne geldi? Benzer hedef kitle oluşturun, reklam oluşturun, başka bir özel hedef kitle oluşturun dedi. Bunu seçtim. Bakın yine az önceki pencere geldi. Şimdi Instagram hesabını seçelim. Bakın burada benim kaynak olarak Instagram sayfam geldi. Buraya tıkladığınızda benim profilime kayıtlı olan işte Facebook sayfalarını, Instagram sayfalarını hepsini getirecektir. Burada ben ne yaptım? Instagram sayfamı seçtim. Olaylara geliyorum. Bakın burada bir sürü olay var. Birincisi neymiş? E, profesyonel hesabı takip etmeye başlayan hesapları bulabilirim. E, seçili olarak gelen bu profesyonel hesapla etkileşime giren herkes. Altında zaten detaylar yazıyor. Bunları siz detaylı bir şekilde okuyup kendinize göre oluşturabilirsiniz. Ama burada şuna dikkat edin, çakışan hedef kitleler oluşturmayın. Bakın ben burada bu profesyonel hesapla etkileşime giren kişiler, profil ziyaret eden, işte gönderi veya reklama etkileşim bırakan, beğeni, yorum, kaydetme gibi. İşte dönen reklamlara, yani kaydırmalı reklamları kaydıran veya düğmeye dokunan, işte alışveriş yap, mesaj gönder butonlarına dokunan kişileri ne yap diyor? Bana getir diyorum. Daha fazla kişi dahil edin diyorum. Bakın burada tekrardan ben bu profesyonel hesabın profilini ziyaret eden herkes dedi. Şimdi etkileşim içerisinde zaten bunlar var. Bundan dolayı tekrardan benim bunu seçmeme gerek yok. Burada ben ne seçebilirim? Herhangi bir gönderiye veya reklamla etkileşimde bulunabilen, ne yazıyor? Reklamla kaydetme, dönen. Bu da var aslında. Ee, bu hesapla etkileşime giren herkes. Bu hesabı mesaj göndereni seçebilirim. Burada mesela baktığımızda mesaj gönderen yok. Sadece etkileşim var, profil ziyareti falan var. Bunları mesela ben ne yapabilirim? Belirleyebilirim. Burada da ne yaptım? doksan gün olarak belirledim. Hatta bunları siz ne yapabilirsiniz? otuz gün olarak kısa bir sürede e, tutup insanların hatırlanabilirlik süresi daha yakın olur size. Şimdi yüz seksen gün önceki insanın hatırlanırlığıyla otuz gün önceki kişinin sizi görüp hatırlaması farklı olur. Burada artık kendi stratejinizi nasıl belirliyorsanız ona göre bir rakam yazabilirsiniz. Yerine göre doksan gün çıkabilirsiniz. Yerine göre otuz gün çıkabilirsiniz. Yerine göre yüz seksen gün olarak çıkabilirsiniz. Aslında burada bir rakam tavsiyesi veremem. Bu tamamen size bağlı. Sizin deneme yanılmanızla alakalı. Ben yüz seksen, doksan, altmış, otuz olarak kullanıyorum. otuzdan aşağı kullanmıyorum. yüz seksenden yukarı da kullanmıyorum. Bunu belirteyim. Şimdi bunlar, bunların çakışanlarını ben ne yaptım? Engellemiş oldum. Bakın hariç tut diyeceğim şimdi.
Burada ne belirleyebilirim? Gönderiniz ya da reklamınızı kaydeden olarak mesela veya bu gönderiyi etkileşim bırakan veya bu profili ziyaret edenleri mesela ben dışarıda bırakabilirim. Artık nasıl bir strateji uyguluyorsam hariç tutları da bırakarak güzel hedef kitleler oluşturabilirsiniz. Bunları tabii ki de siz detaylıca inceleyeceksiniz. Bu hedef kitleleri de kampanyalarınıza göre işte soğuk kitledir, ılık kitledir, sıcak kitledir. Bunlara göre de belirlemeniz gerekiyor. Hedef kitleme isim veriyorum. I G hesabı dedim. Instagram hesabı olarak algılıyorum ben bunu. Ondan sonra ne dedim? Bu profesyonel hesaba mesaj gönderenler etkileşim. Etkileşim ve mesaj bırakanlar dedim mesela. Geldim hedef kitlemi oluştur dedim. Bu da bu şekildeydi. Tekrar çıktım. Özel hedef kitleye geldim. Instagram oluşturduk. Potansiyel müşteri formu. Yani bu da e, potansiyel müşteri reklamlarından eğer hızlı formlar oluşturduysanız ve insanların Facebook ve Instagram üzerinden size form doldurup işte iletişim bilgilerini gönderip bunlar üzerinden bir reklam çıktıysanız eğer bunu seçebilirsiniz. Formu açan herkese ben gösterebilirim. Ya da form açan ancak göndermeyen kişilere çıkabilirim. Atıyorum benim bir ben bir potansiyel müşteri reklamı çıktım. Hızlı form dolduruyorum. beş gün sonrasında da mesela form açan ancak göndermeyen olarak başlatabilirim. Ne olmuş olacak? Benim reklamımı görmüş, formu açmış, göndermekten vazgeçmiş kişileri ben burada ne yapabilirim? Tekrardan bu reklamları göstererek form doldurmalarını sağlayabilirim. Belki de buradan insanlara ben satış gerçekleştireceğim. Bunları sizin oluşturmanız gerekiyor. Bir reklam çıkmadan önce işte soğuk kitlenizi, ılık kitlenizi, sıcak kitlenizi belirlemek önemli. Devam ediyorum. Potansiyel müşteri formu. Bakın buradan da hangi formda reklamlar çıkıyorsam isimlerini seçiyorum. Atıyorum bu formda reklam çıktım. Bakın bu formu açan ancak göndermeyen kişilere reklam çık diyorum. Bakın dahil et dedim. Ne yaptım? Ee, başka bir form seçtim. Önceki reklam kampanyalarında oluşturduğum bir formu seçebilirim. Oradaki insanlara da çıkayım. Belki o zaman göndermediler veya belki ben o zaman bu e, hedef kitle oluşturmayı bilmiyordum. Şimdi tekrardan karşılarına çıkayım deyip onları da dahil edebilirim. Bakın ben bunu da dahil edebilirim. Gün olarak zaten doksan e, maksimum olarak geliyor. Yani burada siz yüz seksen yalnız yazdığınızda hata alabilirsiniz. Bu doksan gün olarak durabilir. Burada da siz bunu ne yapabilirsiniz? otuz gün olarak belirleyip bir e, hedef kitle oluşturabilirsiniz. Ben şimdilik geri döndüm, bunu oluşturmayacağım. Biz reklamlarımızda bir e, etkinlik olay belirleyebiliyoruz. Bunlar içerisinden ne yapabiliyoruz? Bu etkinlikle ilgili bir olay gerçekleştiren kişileri getirebiliyoruz. Bakalım. Bakın şimdi burada segment var. Gidiyorum veya düşünüyorum yanıtını veren kişiler, gidiyorum olarak yanıtlayan kişiler, düşünüyorum yanıtını veren kişiler, etkinlik sayısını ziyaret etmiş E, sayfasını ziyaret etmiş olan kişiler gibi gibi burada ne var? Bir sürü olay var aslında. Bunlardan mesela ben e, bir tanesini seçiyorum. Düşünüyorum yanıtını veren kişileri seçtim mesela. Facebook etkinliği dedim. Tabii ben bir etkinlik belirlemedim burada. E, sizin burada bir etkinliğiniz çıkacaktır. Daha fazla kişiyi dahil et dedim. Burada başka ne seçebilirim? Etkinlik sayfasını ziyaret etmiş kişileri seçebilirim. Bakın gidiyorum olarak yanıt veren kişileri de ben ne yaptım? Hariç tut olarak belirledim. Eğer etkinlik reklamları da çıkıyorsanız böyle hedef kitle belirleyebilirsiniz. Bunu da zaten etkinlik reklamları nasıl çıkıldığını ileriki derste göstereceğim size. Geri geliyorum. Eğer sizin bir e-ticaret mağazanız varsa burada siz katalog reklamlarıyla hızlı deneyim oluşturabiliyorsunuz. Bunu da nasıl yapacağınızı göstereceğim. Buradan hedef kitle nasıl oluşturur onu gösteriyorum sadece. Diyelim siz bu videoların hepsini bitirdiniz. Tekrardan geriye dönüp bakıp bu videoları izleyip e, bu hedef kitleler nasıl oluşturulmuş onlara bakabilirsiniz. Ben sadece konudan konuyu atlamamak için burada sabit kalıyorum. Bakın burada hızlı deneyimleri e, seç diyorum. Şu an hızlı deneyimim olmadığı için çıkmadı. Eğer hızlı deneyimim olsaydı buradaki hızlı deneyimlerimi ben görecektim. Bunlardan ne yapacaktım? Bakın burada people who opened this instance experience. Bu deneyimi açan kişileri göster diyorum, getir diyorum. Ya da ne var burada? People who clicked any links in this instance experience. Yani ne diyor? Bu deneyimdeki herhangi bir linke tıklayan kişileri diyor. Ben bunları ne yapabilirim? E, hedef kitle olarak oluşturup tekrardan reklamlar çıkabilirim. Eğer benim oluşturduğum reklamların içerisinde hızlı deneyim varsa. Facebook sayfası var. Bakın Facebook sayfamla etkileşim kuran herkes. Bakın Instagram sayfamdakilerle benzer şeyler bunlar. Bunu geçiyorum. Alışveriş var. Facebook'ta ya da Instagram'da mağazanız varsa siz bunu kullanabiliyorsunuz. Ve bu Türkiye'de kullanılmıyor maalesef. Bakalım. Bakın şimdi burada ben platform olarak Facebook, Instagram falan bunlardan mesela Instagram'ı seçtim. E, profesyonel hesap diyor. Bakın zaten burada deaktif bir şekilde gözüküyor. Burada ticaret yöneticisini açtım. Bakın burada ticaret hesapları, hesap ekle diyorum. İleri dedim. Evet dedim. Ülke seç dedim. Bakın mağazalar seçtiğiniz ülkede mevcut değille karşılaştım. Gördüğünüz gibi. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde olsaydı ben ne yapacaktım? Buradaki satış kanallarımdan mağazalar oluşturabiliyorum. Burada satış yapabilirim. Ama bu bizim ülkede kullanılmadığı için biz ne yapıyoruz? Katalogları kullanıyoruz ya da web sitemizdeki trafiği, alışveriş yapan kişileri, site ziyaretçilerini, işte pikselleri ve dönüşümler A P I'sini kullanıyoruz. Kataloğunuzdaki Facebook'taki ilanlarla etkileşimde bulunmuş kişilerden bir hedef kitle oluşturun diyor. Bakın ilanlardan kataloğumdaki ürünler var. Kataloğumdaki ürünler hakkında mesaj gönderen kişilerden de ben hedef kitle oluşturabiliyorum.